Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wooclap'ı tanıtacağım. Öncelikle wooclap.com yazarak Wooclap'ın sitesine gidiyoruz. Site böyle bir arayüze sahip. Gördüğünüz gibi. Şu kısımdaki kod kısmı siteye üye olmadan etkinliklere katılabilmeniz için. Sitede Türkçe arayüz olmadığı için Google çeviriyi kullanıyoruz. Bu kısımda gördüğünüz gibi özellikleri, fiyatlandırma, uzaktan eğitim gibi kategoriler mevcut. Ve site hakkında açıklamalar var. Şimdi kaydol kısmına bakalım. Kaydolma kısmında e-postayla kayıt yapılabiliyor sadece. Ama oturum aç dediğinizde gördüğünüz gibi Facebook ile giriş, Google ile giriş, Microsoft ile giriş yapma seçenekleri mevcut. Ben mail adresimle giriş yapıyorum. Bu kısımda etkinlik oluşturma ve etkinliği içe aktar kısmı mevcut. Bu kısımda gördüğünüz gibi daha önce oluşturulmuş bir etkinlik var. Etkinliklerim kısmı, profil kısmı. Profil kısmından hesabınızı ücret ödeyerek yükseltebilir veya ayarlar kısmını kullanabilirsiniz. Şimdi etkinlik oluşturma kısmına bir göz atalım. Bu kısımda 20'ye yakın seçenek mevcut. Etkinlikler var. Baştan göz atacak olursak çoktan seçmeli sorular hazırlayabilirsiniz. Anketler hazırlayabilirsiniz. Eşleştirmeli resim kullanarak eşleştirmeli sorular hazırlayabilirsiniz. Değerlendirme soruları hazırlayabilirsiniz. Açık uçlu sorular mevcut. Gördüğünüz gibi daha devam eden 20'ye yakın etkinlik var. Oluşturduğunuz etkinliğin bu kısmında kod kısmı var. Etkinliği oluşturduğunuzda bu kodu uzaktan eğitim verdiğiniz öğrencilerinize gönderdiğinizde üye olmadan bu kodu kullanarak etkinliklere katılabiliyorlar. Bu kısımda mesajlar kısmı var.
Buradaki uyarıyı da okuyalım. Şu anda yani ücretsiz kullandığımız için 30 kişiye kadar kullanabiliyorsunuz tek hesapta. Ama bunun ücretini ödeyerek daha da arttırabiliyorsunuz. Burada sunum ekle kısmı var. Hazırladığınız sunumları buraya ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca bir yanınızda sunum taşımaya gerek kalmıyor. Direkt içinde hazır oluyor. Açtığınız sunumları her öğrencinin bilgisayarına da yansıtabiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Bu kısımda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.